Elmira ne çekiyorsun? Aa, ne yapmış benim kızım? Ellere bak. Kocaman elleri var. Ne yapıyorsun? Balonlar. Oo, çiziyorsun. Ama şu yaptıklarını bir gösterebilir misin?
Bunu.
Evet, başka?
Bu.
O ne?
Dondurma.
Dondurma.
Başka yapmadım.
Başka yapmadın mı?
Bu, bunu yaptıktan sonra diğerlerine geçeceğim.
Ne mesela, sayfaları bir göstersene, neler var bize.
Tamam. İlk önce buradakiler video bak.
Tamam, sırayla gösteriyor bize.
Bu.
Evet. Başka?
Bak.
Aa, bu ne? Şunların isimleri ne?
Balık.
Başka?
Bu
Kuzular mı bunlar?
Evet.
Başka?
Böyle.
Aa, ne güzel resim kitabı. Senin her anını çekeyim mi bundan sonra Elmira böyle? Tamam.
Resmi yaptığım an çekiyorsun. Resmi yaptığımı görünce çek, tamam mı?
Tamam. Biz videolarda yüzümüzü göstermiyoruz, değil mi? Sadece neler yaptığımızı gösteriyoruz.
Hı hı. Hediye.
Ne aldı?
Bak şimdi. Bak.
Aa, o ne?
Çek bunu.
Çok güzel. Evet, bebek. Bunun adı ne Elmira?
Ee, onun adı neydi ya?
Şöyle söyleyeyim, dokunulmazlık
Hmm. Onun adını ne koydum?
Bak güneşli, ne güzel oldular değil mi? Yan yana.
Bunun adı e, Tontiş.
ikili üçlü, ikili üçlü.
Nasıl tontiş?
Tontiş.
Bu oyuna gitmeden oluyor direkt.
Tontiş. Tit, tit. Aa, bu oynuyor. Bir oynat bakalım nasıl oynuyor.
Kapanlar kuruluyor. Kapanlarda da zaten kurtlar kapanı baba.
Çok güzelmiş. Bir resmini çekelim mi onun?
Takılacaksın.
Çek.
Çünkü karanlıkta kuruyor bunlar kapanı.
Dur.
Karanlıkta konuşmaya başlıyorlar.
Bekle, sabit tutman gerekiyor ama.
Ben kulisleri sevmiyorum. Kulislere girmeyi de sevmiyorum. Bana samimiyetsiz geliyor kulisler.
Dur.
Ama herkes tabii kendi
Çok güzel oldu.
Bakayım göster.
Sonra göstereceğim.
Göster şimdi de.
Hayır, sonra göstereceğim. Esila ne yapıyor burada?
O zaman buraya koyuyorum, çek bunu.
Esila, boncuklarla ne yapıyorsun sen ya?
Baba oyuncak oynarken de çek beni ha.
Oyuncak oynarken.
Evet.